Kanha, Kanha neredesin canım? Hadi tatlım çabuk ol. Okula geç kalacaksın. Hadi canım. Kanha.
Anne!
Bak sen. Okula gitmek için hazırlanmışsın bile. Seni kim hazırladı? Veer, sen, sen, şey, onun ayakkabılarını mı cilalıyorsun?
Kana? Gel. Ayakkabıların hazır. Bahçeye çıkabilirsin, tamam mı?
Tamam.
Hadi giy bakalım ayakkabılarını. Sabit dur. Aferin. Ne yapmayacaktın? Söyle bakalım bana.
Tamam, koşmak yok. Okula gittiğim zaman koşmayacağım.
Hı hı.
Eşyalara zarar vermekten kaçınacağım.
Hey! Okula gittiğin zaman oradan da kaçmayacaksın, tamam mı? Hı?
Tamam.
Aferin sana. Tamam. Hadi bakalım bu çantayı al şimdi. Aferin. Mataranı da yanına al. İşte böyle. Hmm. Hadi bakalım. Anneye hoşça kal de.
Hoşça kal anne.
Güle güle, okulda yaramazlık yapma, tamam mı? Uslu bir çocuk ol. Dikkatli git.
Bugün Kana'yla konuştum, beni şaşırttı. Helikopter almak istiyormuş. Ben de ona büyüdüğünde pilot olursun. Gerçek bir uçak kullanırsın dedim. Ne de olsa kimin çocuğu?
Bu çok büyük bir karar. Tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Bizden olan bizimdir. Yabancı daima yabancıdır. Bizden olan bizimdir. Yabancı daima yabancıdır.
Veer, şey, sen gerçekten de böyle mi hissediyorsun? Aklına hiçbir şey takılmıyor mu? Yani bu çocukların senin öz çocuğun, öz çocuğun olmadığı gibi.
Neden böyle konuşuyorsun Ichcha? Sen iyi misin? Dün gece de aynı şeyleri söyledin. Bizden olan bizimdir, yabancı daima yabancıdır. Gerçekten bu durumu anlayamıyorum hiç. Sonuçta Bay Thakur da seni evladı olarak yetiştirdi. Şunu asla unutma. Başkasına yaptığın şeyler senin de hayatına etki eder. Ichcha, bu dünyada biz, siz veya yabancı olayı olmamalı. Annenden ve Bay Thakur'dan bencil olmamayı ve sevgi göstermeyi öğrendin. Eğer, eğer bu çocuklara sen sahip çıkmazsan kim sahip çıkacak? Gayet iyi anlıyorum Ichcha. Sürekli aklına takılıyor, sürekli düşünüyorsun. Yarın öbürsü gün bizim de bir çocuğumuz olduğunda kendi çocuğumuzla bu iki çocuğa vereceğimiz sevgide fark olmamalı. Sorun bu değil mi? Sana söz veriyorum Ichcha. Böyle bir şey olmayacak. Asla. Hiçbir çocuğumuza sevgi göstermeyi ihmal etmeyeceğim. Biliyor musun Ichcha? Senin çok saf bir kalbin var. Sen Tapasya'nın çocuğunu bile kabul etmeye razısın. Bu çocuğun bana, bana ait olmadığını bilsen bile. Haksız mıyım? Hatırlıyorsun değil mi? Şunu da gayet iyi biliyorum ki sen bu evi Tapasya ve çocuğundan dolayı terk etmedin. Sen bu evi terk ettin çünkü ben sana olan inancımı gösterememiştim. Varsayalım Ichcha, Mukta Tapasya'nın çocuğu olsun. O zaman da bu çocuğu kabul etmeyecek misin? Kesinlikle kabul edeceksin. İşte bu ilahi adalet.
Buna ben bile inanamıyorum. Tapasya senin her şeyini elinden almak istedi. Ama Tanrı onun elinden her şeyi aldı.
Ne? Nasıl yani Veer?
Bu konuyu kapatalım. Sadece Tanrı'nın ona cezasını verdiğini bil yeter. Ichcha yasa iki çocukla ödülünü verdi. Sen iki çocuk annesisin. Ve bir tanesi de yolda ve yakında gelecek. Sana ait olan Ichcha benimdir de. Hüzün veya mutlulukta ben her türlü seni her zaman seveceğim. Hem biliyorsun ben kan bağına veya soyluluğa inanmam. Ben sadece seni önemsiyorum Ichcha. Senin mutluluğunu önemsiyorum. Bu yüzden de ben bu çocukların babasıyım. Bu çocukları evlatlık olarak alacağım. Ve tüm yasal prosedürleri halledeceğim Ichcha. Bundan sonra hiç kimse kalkıp da onlara sokak çocuğu diyemeyecek. Ne yapıyorsun? Bir şey mi oldu? Sen neden önümde eğiliyorsun? Bunu yapmana gerek yok ki. Biz iyi arkadaşlarız değil mi? Hem de çok iyi arkadaşlarız. Unuttun mu yoksa?
Senin karın olduğum için gerçekten mutluyum. Çok güzel bir kalbin var. Artık Kanha ve Mukta için endişelenmeme hiç gerek yok. İkisinin de babası onların dostu gibi.
Seni seviyorum Veer.
Ben de seni seviyorum Ichcha.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।